Ülkemizde sporun ve futbolun en büyük destekçilerinden olan Türkiye'nin öncü dijital varlık alım-satım platformu Bitexen ve Hatayspor işbirliği devam ediyor. Deprem felaketinin en çok yara bıraktığı ilimiz olan Hatay'a ve Hatayspor'a verdiği destekle adından söz ettiren Bitexen, geçtiğimiz günlerde de yeni bir sponsorluk anlaşmasına imza atmıştı. Yapılan anlaşmaya göre taraflar göğüs sponsorluğundan çorap sponsorluğuna geçmişti. Yaptıkları açıklamalarda Bitexen'in büyük bir fedakarlık yaparak Hatayspor'un daha kazançlı sponsorlar bulabilmesi için bu anlaşmanın gerçekleştiğinden söz edilmişti. Son olaraksa Bitexen tarafı anlamlı bir paylaşıma daha imza attı. Bazı sponsorluklar sadece logodan ibaret değildir. Hayatta kalmak, unutmamak, unutturmamakla ilgilidir. Bu güzel takımın hayat sponsoru Bitexen, her adımda Hatayspor'un yanında notuyla paylaşılan video, takipçiler ve taraftarlar tarafından büyük bir beğeniyle karşılandı.